Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şu kızı görüyor musunuz Esma Nur?
Aha. Esma Nur mu?
Arkadaşlar ya canlı yayınıza gelmenizi bekliyoruz.
Hı.
Lütfen gelin, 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 gelin.
Yani birazcık
Aa, biri geldi. Gelmemiş. Arkadaşlar gelmeniz gerek, kalmanız gerek.
o biraz yanlış.
Aa! Kalmanız. Gelmiyorsunuz ya.
Evet sanırsanız da yani bu biraz fazla normal çünkü kuzenim böyle ama kendisi 11 yaşında.
Gelmiyorsunuz. 12 yaşındayım ben. Arkadaşlar lütfen yayına gelebilir misiniz? Çok kişi istiyoruz. İlk defa canlı yayın açıyorum. <laughs> Lütfen.
Açmıyoruz.
İlk defa canlı yayın açıyorum. Arkadaşlar lütfen toplanın. PK XD'de izlemememiz çok olacak ya.
İzlemem.
<laughs> Birisi gelirse çok mutlu olurum ya. Hadi. Çocuklar gelin.
Çocuklar.
<laughs> Birisi gelirse çok mutlu.
Çocuklar geliyor. Kendisi 11 dedim değil mi ben?
<laughs> Baksana bakın biri.
Kendisi 12 yaşında.
Lütfen toplanın. Lütfen lütfen. Hadi arkadaşlar lütfen. Artık toplanabilir misiniz? <laughs>
Birazcık fazla şakacı, gülen.
Şimdi canlı yayın yapınca hemen açarken aslında belki girip de biz de geldik.
Bu da onun karakteri bu.
Gel, sen de hiç gelmiş miydin?
Ne?
Canlı yayına birileri.
Çok geldi, dur göstereyim hatta.
Gel. Evet şimdi Masal'ın canlı yayınına bakacağız. Hem canlı yayın çıkıyoruz hem de canlı yayın çekerken Masal'ın canlı yayınına bakıyoruz arkadaşlar.
Ne diyor lan bu?
<laughs> Canlı yayın çekerken Masal'ın eskiden canlı yayın çektiği videoya bakıyoruz arkadaşlar.
Neyse. Paneli aç.
Canlı yayına gelin çünkü o kadar güzel şeyler olacak ki hayran kalacaksınız, gülmekten şey olacaksınız.
Neler?
Sarhoş olacaksınız.
Neyse.
<laughs>
Neyse.
Beni erkek sanmayın.
Evet.
Ben böyle biriyim.
Göstereyim.
Hoparlördük.
Şöyle.
Bir de abla diyorlar. <laughs> Arkadaşlar sen kaç yaşındasın Masal? <laughs>
Ona gireceğim.
9 yaşında 10'a girecek. Ben de 13'e gireceğim, 12 yaşındayım. 6. sınıfım, Masal 3. Pardon. <laughs> Masal 4. sınıfta arkadaşlar. Böyle gidiyor hayat.
Para gelmiyor.
Ula hayat. Arkadaşlar gelmeyecek misiniz? Diğer canlı yayınlarda gelmişsiniz ama şimdi gelmiyorsunuz. Çok kalbim kırıldı.
Kızım çünkü şu anda Gecenin ikisi olduğu için olabilir mi?
Bilmiyorum. Sen onları gündüz mü çekmişsin?
Gündüz, akşam ama akşam gecenin ikisinde değil yani.
Nasıl ya? Gelmiyorlar. Sen nereden mi gelmişlerdi onlar?
Hemen
Ne kadar? Ne kadar?
5 dakika sonra.
Gelmiyorlar. Gelmeyecekler ya. Vallahi gelmeyecek. Kaç dakika olmuş? Geçmişti 10 dakika.
3 dakika. Yok 5 değil, 10 dakika.
Aa, aa.
Aa,
Aa!
lan sana doğru uğraşma.
<laughs>
Biraz mal.
Canlı yayına gelmesen bile illa ki izleyecekler. <laughs> Arkadaşlar <laughs> senasiww fan. <laughs>
Senasiww yani selam.
Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Konnichiwa. Selamünaleyküm kardeş. Selamünaleyküm.
Ya ne diyeceğim ya?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz artık, canlı yayın gelmiyor. Gelmiyorsunuz. Neden gelmiyorsunuz anlamıyorum. Aa, kulaklık düştü.
Bugün ne yapıyoruz? Ne mi yapıyoruz? Çekilişe topluyoruz bugün.
Yapıyoruz bir şeyler.
Şöyle bakın.
Hem çekiliş var arkadaşlar. Çark çevireceğiz ve hayvanlar kazanacağız.
Arkadaşlar
Hayvan kazanmak istiyorsun ama bir sürü. Masal herkese 5'er tane verecek.
Elif abart. Hayır.
Şaka yaptım, bilmiyorum. Kaçar tane, bence 3'er tane olur.
Herkese bir.
Herkese bir ama güzel verecek, bilmiyorum.
Kim neyi kazanırsa onu vereceğim işte. Yok onu izletmem.
Onu ben izlemiştim. Çok güzel ama izlemiştim zaten onu ben.
O bizim. Bu da ben.
Bakın arkadaşlar, kuzenlerin çektiği video.
Lan ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar bir şeyler oldu.
Lan!
Neyse çık bakalım arkadaşlar gelmişler. Gelmiş misiniz? İnşallah gelmişler.
Dur bakalım.
Gel.
Gelmemişler.
Ya ben çıkıyorum canlı yayına, valla bu gelmiyorlar. <laughs>
Ya nasıl?
Lütfen arkadaşlar, hayalim canlı yayın ilk defa ne olur hayalim. Ay vallahi çok olur ne olur. Yalvarırım lan.
Birazcık
Yalvarırım.
yavrum
Bence gece oynananlar vardır. En azından bir tane bile gelmesi gerek bu arada, abartma.
vardır da.
Abart.
Yani.
Niyeyse gelmiyor. Var.
Neyse şöyle çekilişi de göstereyim. Çekilişteki kişileri göstereyim ben. Elif zaten senin sesin öyle bir gür ki. Yani senin sesin duyulur ama benim sesim çok kısık olduğu için duyulmaz. Yani canlı yayında birazcık yüksek sesle konuşuyor olabilirim ama gecenin ikisi olduğu için bazı yerlerde kısık sesle konuşuyorum. Ama Elif hep wow, wow! <laughs> böyle konuştu. Böyle konuştuğu için Onun yani mikrofona çok yaklaşmasına gerek yok.
Evet. Bazen burnumdan <laughs> domuz yağı çıkıyor arkadaşlar.
Ya öksürmeni bile arkadaşlara duyuruyor.
Ay arkadaşlar. Arkadaşlar mikrofonu yaladım yanlışlıkla.
Mikrofonumu yaladın.
Bakalım birileri gelmiş mi? <laughs> 2 saattir ağzıma.
Maya da bir kez de şöyle konuşmuştu. Çekilişteki kişiler şöyle göstereyim.
Ya gelin. Ya var mı?
Kuzenim yani Derin. Sonra Elif'im. Elif Su yani <laughs> kuzenim, yanımdaki kuzenim şu anda bu kuzenim. Sonra Jenny X'te bu kadar.
Ah!
Başka kişi katılmadı yani.
Arkadaşlar gülmek krizine gitti. <laughs> Deprem oluyor.
Ama çekiliş 10 kişilik.
Arkadaşlar çok kötüyüm.
Çekiliş 10 kişilik olduğu için.
<laughs> Aa! Hem gıdıklanıyorum hem gülüyorum hem de burnumdan sümük. <laughs> Şaka.
Elif bir çekilsene yani bilgisayarı.
Kalp koy kalp. Ya hiç kimse gelmiyor. Allah kapatsana lan, birileri gelmiyor.
Dur. Şöyle çekiliş var diye birilerini çağırayım yani son çare olarak. Canlı. Canlı, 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 canlı. Ben canlılardan
Şu an canlı çalışıyor değil mi? <laughs> Karnım ifşa oldu.
neyse işte,
<laughs> Gözüm kayıyor. <laughs>
neden burada bu canlı yayınlar var ya?
Hadi gelsinler gelsinler. Pardon. <laughs>
Ya! Yürü git, yürü git.
Bir şeye bakacağım.
Yürü git.
Anarım. Arkadaşlar ben bazı şey yapıyorum.
Yok yok yok, söylemesin.
Yani birazcık gaz çıkarıyorum. <laughs>
Tamam, onu söyle. Ama çok söyle.
Eğer karnabahar yerseniz Recep gibi gaz çıkarırsınız arkadaşlar. <laughs> Ben mesela.
Ya bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bunlar kim, göt gibi tipleri var. Bakın güldü güldü. Ah, masa gözlüğüm kırıldı. Ama hep vuruyor.
Ya vurur.
Vurma gözlüğüm gözlüğüm.
Çok normal değil mi? Bu canlı yayın yalnız.
Bıktım. Arkadaşlar ay pardon.
Bir şey canlı yayında.
Birileri çağır. Birileri gelmiş mi bakalım mı? Bakalım mı?
Aa gelmiş.
Ayşe merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Biz ben biftek gece arası gevdek. Pink Cookie PK XD gece 2'de uyanık olan. Ha ben. Ya gelsene ya. Ay.
Ya Elif yine duyuyorlar herhalde.
<laughs>
Biraz sessiz konuş.
Çok iyi.
Elif şöyle konuş.
<laughs>
Çekil önümden.
Ay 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 arkadaşlar. Aa bu Pink Cookie.
Çekilişe katılmak ister misin?
Konuşmuyor.
Kuzenim biraz şey yani kafası.
Tanıyor musun?
Hayır tanımıyorum. Kafayı sıyırmış.
Başka yazmıyor. Bence hemen çıktı yazıp bence. Ben öyle düşünüyorum. Bence çıktı. Birileri gelmesi lazım hadi.
Çünkü bir kullanıcı izliyor diyor, o da biziz.
Hadi birileri gelsin aşklar. Hadi. Haydi. İlk bak demişim.
Aslında
Şimdi başlama. <laughs> Akşam merhaba.
yeniden başlatmadım.
Şimdi başlama. Bakalım ne gelmiş.
Dur. Çekiliş diyelim mi?
Ece diye biri gelmiş Ece. Ece. Aynen.
Çekiliş var diyelim.
Bıraktın mı canlı yanını?
Hayır.
<laughs> Ay.
Ay. Allah senin cezanı.
Düştüm.
Lan neler açıyor.
<laughs> Arkadaşlar nefes alıyorum doktorca.
Ya.
Ay. Tost yiyor canım çekti ya tost abi.
Neyse. Şunu düzenleyelim be Allah aşkına.
Ne yaptın hadi Cookie?
PKX'de çekiliş var.
Yeni tanem.
Yapma.
Yapma.
Tamam.
Akşam dur geleceğim.
Anasını ettim.
Ağır
Ya ilk sen vurdun.
Akşam vurdu lan. Masa gözüm kırıldı evet.
Evet kırılsın.
Masa ilk sen vurdun ya iki kez salak.
Anasını ettim. Ya ilk sen.
İlk sen iki kez vurdun ama.
Ya ilk sen vurdun.
Sen vurdun lan. Masa gözlük şeyim nedir acaba? Kıracaksın bir. Eğer kırarsan bana parasını vereceksin.
Kırılsın bana ne? Vermem.
Aa, vereceksin. Salak oğlum.
Durduk yere mi vuruyorum?
Durduk yere evet.
Yo.
Hadi vuruyorsun diyelim. Gözlüğüme vurma. Vurup durma. Ha, canlı yayında.
Elif nereye denk gelirse ben oraya vuruyorum.
Aynen. Arkadaşlar kavga çıktı. Vuramaz bana oraya vurma.
Aşkolar gelin.
Dur şöyle.
Bir tane kadın var arkadaşlar, troll yapıyor canlı yayında, götlerini ay sallıyor. <laughs> Abartma o kadar ya. Evet lan.
Evet, çekilişimiz bu.
<clears throat> Arkadaşlar gelin gelin gelin.
Yok.
Gelmezseniz. Bakalım arkadaşlar çekiliş gelmiş mi? Siz gelmiş misiniz? Hadi bakalım.
iPhone 17 açılımı yazalım.
<laughs>
Çekilişimiz bu.
Arkadaşlar kardan dost varmış. <laughs> Gelmişler misiniz bakalım.
Ama gelin please please.
Arkadaşlar yalvarırım. Ya gelmeyecek, kapat oğlum, gelmiyor. Ama göndersem bile inanacaklar. Ben böyle canlı canlı konuşmak istiyorum. Hayalim bir kez bile olmadı. Bir kez.
Evet şurada.
Hey. Please. Okay. Ah, ah. Ben Elif Oktursu. Okay.
Ben Elif Oktursu.
Ah. Elif Acar. Masal Oktursu Ayşe Acar.
Niye takıldı ya? Ay. Yapma. Yapma vallahi. Yapıştıracağım. Tam gözlüğüne edeyim seni.
Aa, Pink Cookie. <laughs>
Ya o zaten vardı.
Pink Cookie.
Ya öf!
Pink Cookie. Canlı yayın var, canlı yayın var mı?
Sen de bir dur.
Canlı yayın açık mı?
Çekiliş bu.
Bundan mı görebiliyoruz canlı?
Lütfen katılın.
Bakalım gelmişler.
Bu ilk çekiliş.
Bakalım gelmişler mi?
Gelmemişler.
Buradan gözüküyor mu?
Hı. Katıl, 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 katıl.
Ya gelin ya. <clears throat> Gönderelim mi? İzlenme olur belki gelmiyor. Göndererek mi? İzlenme olur en azından. İzlerler.
Hayır.
Tabii gelen yok ki gönder.
Şu anda da izlerler. Ona bakarsan.
Hem bu arada izleyin, hem izleyelim yani bence. Kendi videomuzu izlemişsiniz, çok komik, nasıl oldu acaba? Bunlar ne?
Hiç hamburger yemedim.
Ben hiç hatırlamıyorum hamburgeri.
Hiç yemediniz mi çocuklar?
Ama dur.
Arkadaşlar gelmediğiniz için canlı yayını kapatıyoruz. Bay bay. Kaçırdığınız çok güzel şeyler olmuştu. Hadi bay bay. Öpücük.
Çok kötü şeyler olmuş.
Ne güzel ya. Hadi kapat.
Bu arada çekilişte neleri kaçırdınız katılmayarak onları göstereyim.
Bu hayvanları kazanacaksınız.
Birincisi bunu kaçırdınız. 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 Hayır yok. Onu eskiden de onu sonra kaldırdım ben. O yok. Bu yok. Bunu kaçırmadınız. Bunu kaçırdınız. Bunu kaçırdınız. Burada bir şey kaçırmadınız. Bunu kaçırdınız. Vermiştim.
Vermedim.
Verdim. Burada verdim.
Neyse sonra.
Başka bir şey kaçırdınız mı? Bakayım bir dakika. Başka bir şey kaçırmadınız.
Hadi bay.
Ama 10
Tam kapatır kapatmaz biri geliyormuş.
kişilik dev çekilişi kaçırdınız. Bir kere öylesine bir çevireceğim. Bu arada ifade tek boynuzlu at. Tabii öylesine ama.
Ben geliyormuşum. Yok.
Duru geldi.
Duru. Bu Duru.
Bizim Duru. Kardeşim Duru. Tekrar. Bu sefer
Hadi ben
ne için? Bilmiyorum.
geleceğim değil mi?
Evet.
Yeah!
Ne için bilmiyorum. Neşeli için. Bu da Wolf hediyesi için.
Hayvan var.
Yok daha değil.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Evet. Durun şöyle. Gelen yok. Deyip kapatıyorum. O sırada tam kapatırken birisi geliyormuş.